Biz hazırız.
Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, bugün İsmet Paşa Mahallesi 10 Sokak hemen Gediz Elektriğin yan tarafında Atlas Butik Organizasyon diye bir mekan açılışı yapıldı. Şu anda bu mekan açılışını Dikili Belediye Başkanı Sayın Adil Kırgöz kurdelesini kesti, hayırlı olsun dileklerinde bulundu. Yanımda işletme sahibi Ebru İkizler hanımefendi var. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun Ebru Hanım.
Sağ olun.
Burada ne üzerine işletme burası, neler yapıyoruz? Satışlarımız konusunda bir bilgi verin bakalım.
Tabii ki biz zaten 3 yıldır Dikili'de hizmet veriyoruz. Hem kına, düğün, nişan, doğum günü, sünnet organizasyonları ve bunun benzeri gibi işler yapıyoruz zaten.
Evet.
Aynı zamanda ben home office olarak evden de e-ticaret yapıyordum. Şu an onların ikisinin birleşmiş halini buraya döktük ve Dikili'ye hizmetimizi büyütmeye çalışacağız. Fiyatlarımız makuldür. Onun haricinde yine kına, düğün, sünnet, organizasyon vesaire bunlar da yazın çok yoğun bir şekilde yapılıyor.
Yani bir düğün yapacak kişi size geldiğinde hemen hemen A'dan Z'ye her şeyini buradan tam temin edebilecek.
Evet. Tabii ki aynen. Yani onlar hiçbir şeye karışmıyorlar. Bütün süsleme ve detaylar, ayrıntılar hepsi bana ait oluyor.
Evet, evet.
Biz bunları konuşuyoruz. Netleştirdikten sonra geri kalanını ben eşyalarını vesaire malzeme temin ediyorum. Hepsiyle ben ilgileniyorum. Onlar çok rahat diğer işlerini halledebiliyorlar.
Peki, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten Dikili'mize güzel bir hizmet, güzel bir mekan açılışı. Bundan sonra evleneceklere, evlilik yapacaklara, düğün yapacaklara efendim Atlas Butik emrinize hazır. Bizden bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür.
Seninki geldi.
Selamlar herkese. Merhaba, ne haber? İyi misin? Merhaba.
Selamlar herkese, merhabalar. Arkadaşlar merhaba herkese, selamlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın biraz beklettik sizi ama biz çarşıdan, esnaftan valla selamlaşmadan geçemedik, bırakamadık. Sağ olsun esnaflarımızla bir dertleştik gelirken. Bugün burada yine Dikili'mizin çok güzide ailelerinden Mahir kardeşimizin çocuklarının bir iş yeri açılışındayız. Öncelikle kendilerine ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. İki gencimiz pırıl pırıl Dikili'nin ileriye dönük ihtiyacına yönelik güzel bir sektöre giriyorlar. Günümüzün çok ihtiyacı olan bir şey. Yeni dönemde de inşallah düğün salonu eksiğimiz vardı Dikili'de ve Çandarlı'da. Çandarlı'daki düğün salonumuzu bitirdik. Bugün Cuma, evet bugün itibariyle çim serimleri başladı. Peyzaj çalışmaları bitiyor. Bir hafta 10 gün içerisinde bitecek. Çimlerin oturmasını da bekledikten sonra Mart'ın 20'si gibi falan hep beraber o düğün salonunun açılışını yaparız. Çok kısa zamanda Dikili'de hem açık hem kapalı pazar yerinin ihalesine çıkıyoruz. Yaklaşık maliyetleri falan 3 aşağı 5 yukarı belirlendi. İhale aşamasına çıkmaya geldi. Önümüzdeki 6-7 ay içerisinde Dikili'de de Dikili'nin çok büyük bir ihtiyacı olan hem açık hem kapalı düğün salonu ihtiyacını gidermek, çözümlemek de bize nasip olmuş olacak ve tüm Dikili'ye hizmet edecek. Dolayısıyla bu sektörün de orada çok daha etkin olacağını düşünüyoruz. Ben hepinize bu iş yeri sahipleri adına katılımınız için hoş geldiniz diyorum tekrar. Teşekkür ediyorum. Bu iş yerinin ilçemize, aileye hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Bol kazançlar diliyorum. Hayır, gel hep beraber başkanımız gel.
Hep beraber tutalım. Mahir abi gel. Mahir abi sen de şöyle gel araya. Hadi.
Başkanım gel.
Hadi sen de gel buraya. Gel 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 gel. Gel gel. Doğru diyorsun. Sokamadılar diyorsun. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, buradayız efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kestik sayın.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Çok güzel. Harika.
Aynen.
Ya burada satış falan da varmış herhalde, değil mi?
Evet, biz 2 yıldır home office çalışıyorduk zaten.
Kendi imalat tamamen.
Aynen, şu an artık dükkandan devam edeceğiz.
Kendi imalat sadece
Deterjan.
Bütün hepsi kendi
bunun kendi
Kendiniz
imalatı.
Yok, hayır, alıp satıyorum.
Hani yaptıklarım var diyordu.
Güzel. Bu şey arkası değil mi? Neydi? Gelin damat arkası.
Evet, saklıyoruz.
Güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Dünya markaları yine.
Burası sektör olarak kuaför, gelinlikçi, düğün organizasyonu. Bu bölge sanki böyle bir özel bir yer gibi oluyor yani yavaş yavaş.
Kuyumcular çarşısı gibi.
Farkında olmadan yani hani gelen her şeyini yapıp gidip perdeciler var burada. Hepsi böyle.
Bir sokakta halledip gidiyorlar.
Aynen.
Evlenmek isteyenler buraya gelsin.
Aynen, aynen. 10 sokak böyle bir sokak olacak yani ya da işte birkaç sokak. Ya insan böyle organizasyonlarla
Ay kaçtı Emine.
Baksana tuza bak içindeki.
Da iyidir. Sağ olun. Siz nasılsınız? Allah iyilik versin.
Gel gel gel.